Şimdi tekrar Şam merkeze dönelim. Orada muhaliflerin kutlamaları devam ediyor. Şam merkezde yaşananları Mehmet Geçgel takip ediyor. Ayrıntıları anlatacak. Mehmet.
Merve Tepe akın akın Şam meydanına gelmeye devam ediyor insanlar ve Suriyeliler. Bakın bir yandan muhalif askerler, diğer yandan siviller kuzeyden güneye akın akın gelmeye devam ediyor. Şam'da kutlamalar gerçekleştiriliyor. Tabii birçok devlet binasından dumanlar yükseliyor. Çatışmalardan geriye kalanlar, bir taraftan o çatışmaların izleri silinecek. Rejim karşıtı gruplar öyle ifade ediyor. Diğer taraftan siviller de hasret kaldıkları güne bakın burada feryat ediyorlar. Yıllardır hasret kalmışlardı. Bu noktada hasret kalmışlardı. Şu anda tekbir sesleriyle özgürlüklerini kutlamaya devam ediyorlar. Bu noktada yoğun da bir kalabalık olduğunu ifade edelim. Hala da araçlar bu noktaya gelmeye devam ediyor. yediden yetmişe bakın görüyorsunuz birçok kişi, binlerce sivil burada kutlama yapıyor. Şam meydanına akın akın gelmeye devam ediyorlar. Yıllardır hasret kalmışlardı bugüne. Rejimin devrilmesiyle birlikte özgürlüklerini kutlayıp vatanlarına, topraklarına yıllar sonra kendi vatanlarında <laughs> kendi vatanlarında hasret yaşıyorlardı onlar. Türkiye sınırında, İdlib'de, Afrin'de, kendi vatanlarında gurbettelerdi. Evlerine gidememiş, memleketlerine dönememişlerdi yıllarca. Ve o on üç yıllık hasret bugün sona erdi. Akın akın şimdi de Şam'a gelmeye devam ediyorlar. Şam'ın birçok noktasında kutlamalar gerçekleşiyor. Bakın devlet binalarından da hala dumanlar yükseliyor. O noktadan da dumanların yükseldiğini görüyoruz. Şam merkezinde kontrol rejim karşıtı grupların eline geçti. Humus'ta çok ciddi yoğun çatışmalar yaşandı ve ardından da Şam'a hareket edildi. Sabaha karşı Şam'da rejim hükümetinin sona erdiği duyuruldu ve ardından da minarelerden tekbir sesleri, tüm camilerin minarelerinden tekbir sesleri yükseldi. Ardından da uykularından uyanan siviller, yataklarından fırlayan siviller meydanlara, sokaklara akın etti. Kimi Halep yolunu tuttu, kimi Humus, kimi Hama, kimi Şam yolunu tuttu ve hala da buraya binlerce araç yoğun bir şekilde gelmeye devam ediyor. A Haber ekranlarında bu özel görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Çok sayıda sivil var. Akşam saatlerinde daha yoğun olacağını da ifade etmemiz gerekiyor. Yoğun bir kalabalık var. Kameraman arkadaşım Mehmet Ali Bağ'da özel görüntüleri ekranlarınıza taşıyor. Bakın, oynayarak, tekbir getirerek bir taraftan, diğer taraftan rejim karşıtı askerler havaya ateş ederek kutlamalar gerçekleştiriyor. Ve bu noktada da coşkuyla kutlamalar sürüyor. Suriyeliler bugün özgürlüğünü kutluyor. Beşar Esad'ın sonunu kutluyor. Rejimin sonunu kutluyor. Bir devir sona erdi. Biz de bir devrin sona ermesine A Haber ekibi olarak yakından tanıklık ediyoruz ve ekranlara taşıyoruz. Şu anda da çok sayıda sivil bu noktaya gelmeye devam ediyor akın akın. Yoğun bir kalabalık var. Özellikle kuzeyden Şam'a binlerce aracı yolda olduğunu ifade edelim.
Erdoğan'a teşekkür ediyoruz.
Bir daha.
Erdoğan'a teşekkür ediyoruz hepimizi. Erdoğan'a abimiz oldu. Hep, hep Suriyelilere Erdoğan'a bir teşekkür edecekler.
Evet, Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorlar. Bununla sık sık karşılaşıyoruz. Bizim Türk olduğumuzu anladıklarında bizi görenler gelip sarılıyorlar ve bu mutluluklarını bizle paylaşıyorlar. Duygularını bizimle paylaşıyorlar. Çünkü onlar biliyor ki tüm dünya onlara sırt çevirmişken Türkiye onlara kol kanat gerdi. Bu gurur tüm Türkiye'ye yeter. Evet, onlar kamplarda yıllarca yaşamlarını sürdürdüler. Türkiye'deki çeşitli yardım kuruluşları onların bugüne kadar ayakta durmasını, hayatta kalmasını sağladı. Kamplardan bugün çıkan siviller Şam merkeze geldiler. Topraklarına ve vatanına kavuşmanın mutluluğunu yaşıyorlar. Onların bize ettiği teşekkürler de bizi burada mutlu ediyor. Gelip bize sık sık sarılan Suriyelileri görüyoruz. Ve çok sayıda sivili meydanlarda görüyorsunuz. yediden yetmişe bakın. Çocuklarını alıp gelen aileler var bu noktada. Binlerce kişi bu noktaya geliyor. Akın akın gelmeye devam ediyorlar. Kuzeyden, kuzeyden bu noktaya gelmeye devam ediyorlar.
Türkçe biliyor musun?
Evet biliyorum.
Ne söyleyeceksin?
Bir şey söylemeyeceğim.
Mutlu musun?
Bir şey söylemeyeceğim, yok.
Mutlu musun?
Evet çok. Evet çok mutlusun.
Neden mutlusun?
Her şeyden oldu.
Artık özgürsünüz.
Evet.
Özgürlükten dolayı mı?
Biz Türkmen, biz Türkmen, biz.
Sen ne söylersin?
Biz Türkmen, biz. Suriye'de biz Türkmeniz biz.
Neler söylersin?
E, Colan'dan.
Mutlu musun?
Biz, biz çok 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 sevdim. Bu, bu Ferhat çok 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 yani bu zalim gitti. Zalim gitti biz.
Zalim gitti diyor. Çok mutluyuz, seviniyoruz diyorlar. Teşekkür ediyoruz. Evet, bakın bu noktada da Türkmenler de var. Onlar bu noktaya akın akın gelmeye devam ediyor. Hem Suriyeli Türkmenler hem kuzeyde yaşayan kamplardaki siviller akın akın Şam'a geliyor. Biz şu anda Suriye'nin kalbi, Şam'ın kalbindeyiz. Şam meydanından canlı olarak ekranlarınızda görüntüleri yansıtıyoruz. Binlerce araç, yüz binlerce araç kuzeyden bu noktaya ulaşmaya çalışıyor. Aracı olmayanlarsa yolda durdurdukları kamyonların kasalarına biniyor. Boş arabalardaki yerlere binip buraya ulaşmaya çalışıyor ki bu sevince ortak olmaya çalışıyorlar. Bakın yine gözyaşlarını tutamayanlara da tanıklık ediyoruz. Binlerce Suriyeli tüm kentlerde kutlama yapıyor. Halep'te, Hama'da, Humus'ta, Şam'da kutlamalar devam ediyor. Suriye'nin kuzeyinde, Afrin'de, İdlib'de, Elbap'ta, Resulayn'da, Tel Abyad'da kutlamalar devam ediyor. Azez'de yine siviller meydanlara akın etti. Azez kampında yaşayanlar hem bir kısmı Azez meydanındaki kutlamalara katılıyor hem de bir kısmı bu noktaya ulaşmaya çalışıyor. Şu anda gördüğünüz gibi Şam meydanı tıklım tıklım dolmuş durumda adeta. Hala binlerce aracın buraya ulaşmaya çalıştığını görüyorum. Yıllardır hasret kaldıkları, özledikleri topraklarına, evlerine, kimi evini ziyaret ederek buraya geliyor. Yol güzergahındaysa, eğer evi Hama'daysa, Hama'daki evini, toprağını ziyaret ettikten sonra bu noktaya geliyor. Ancak birçok kasabalarda, daha önceki yayınlarda da ifade ettik, rejim saldırılarından dolayı harabeye dönmüş evler var, yıkılmış evler var. Onlar yıllardır zulüm altında hasret yaşıyorlardı. Efendim,
Ya e, çok kolay gelsin. Biz çok mutlular çünkü de Suriye'de e, siz sen çok iyi bir şey yapıyoruz. Hoş geldin Suriye'de.
hoş bulduk.
Sağ ol, sağ olasın.
Siz de hoş geldiniz tekrar topraklarınıza.
İnşallah bizim toprak inşallah mukaddes tekrar.
Özgürlüğünüz kutlu olsun.
E, sağ olasın, sağ olasın. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Sağ olasın. İyi günler.
Mutlusunuz değil mi?
Çok mutlu ya. Selam söyle hep Türk milleti.
İnşallah her şey iyi olacak. Sağ olasın.
Teşekkürler. Evet, her şey iyi olacak. Tüm Türk milletine selam iletiyor buradan. Tüm Türkiye'ye selamlarını iletti. Mutlu olduğunu ifade etti. Bize de hoş gelsin, hoş geldiniz dedi. Aslında kendi de hoş geldi kendi toprağına. O da yine kuzeyden bu noktaya ulaşıyor. Aracının plakasından anladığım kadarıyla. Çok yoğun bir kalabalık var bu noktada. Hala gelmeye devam ediyorlar. Bakın binlerce araç bu noktaya ulaşmaya çalışıyor. Şam'ın kalbinden canlı yayında ekranlarınıza getiriyoruz. Radyolarında bizleri dinleyenlere de buradaki atmosferi aktarmaya devam ediyoruz. A Haber ekranlarında canlı olarak bu görüntüleri izliyorsunuz. Bakın Suriye Milli Ordusu bayrakları açılıyor birçok noktada. Coşkuyla kutlamalar devam ediyor. Esad bayrakları indiriliyor ve coşkuyla kutlamalar gerçekleştiriliyor. Suriyeliler, binlerce kişi bu noktada akın akın buraya gelmeye devam ediyor. Kuzeyden Şam'a binlerce aracın yolda olduğunu görüyorsunuz. Suriyeli bir basın mensubu, o da vatanının, toprağının özgürleştirilmesini kutluyor. Meslektaşımız, Suriyeli meslektaşımız hem çatışmaları yakından takip etti o da bizim gibi. Bugün o da yine burada diğer sivillerle birlikte kutlamalara katılıyor ve coşkuyla bugün Suriyeliler Esad rejiminin sona ermesini kutluyor. A Haber ekranlarında canlı olarak sizlerle paylaşıyoruz. Şam'ın dört bir yanından silah sesleri bugün çatışma için değil, kutlama için yükseliyor. Geride bıraktığımız günde yoğun çatışmalara sahne olmuştu. Özellikle Humus'tan yoğun çatışma sesleri yükseliyordu. Ancak bugün tüm kentlerden kutlama nedeniyle silah sesleri yükseliyor. Şu anda bu noktada meydanlara akın ettiklerini ifade edelim. Neler söyleyeceksin?
Nasılsın, iyiyim? Çok şükür Türkiye, çok şükür Erdoğan, çok şükür kardeşim, sen kardeşim, hepsini kardeşim. Sen Türk burada, kalp burada, kardeşim.
Evet, kardeşim diyor bize, tüm Türkiye kardeşim diyor. Onlar çünkü e, biliyorlar onlara kimlerin kucak açtığını sadece.
Erdoğan,
Mutlu musun? İyi misin?
Çok iyi.
Quiz.
Quiz çok iyi. Türkiye çok iyi. Hepsi Adam Türk güzel.
Teşekkürler.
Hepsi Adam Türkiye güzel. Hepsi Erdoğan kardeş burada. Ben oğlu oğlu isim ne? Erdoğan.
İsmini Erdoğan mı koydun oğlunu?
Ha ha.
Evet, Cumhurbaşkanımızın
Çocuk çocuk ben iş Ankara.
soyadını vermiş Erdoğan.
Ankara. Selam söyle Ankara. Selam söyle. Ee, İbidik Ankara.
İstanbul, Ankara,
İstanbul, Ankara, e, Adıyaman, Antalya, Alanya, ben hepsini gidiyorum. Adana.
on mafi müşkile.
Burada şimdi ben geldi İdlib. Sınır, sınır.
İdlib'den mi geldin?
Şimdi, şimdi.
Şimdi geldin.
Ha, şimdi geldi.
Evet, yıllar sonra İdlib'den geldi bakın.
İdlib burada.
Ee, Cumhurbaşkanımızın soyadını oğlunun adına vermiş ve buradan e, Türk insanları, Türkiye e, sivilleri, Türk Türkler çok iyi diyor ve buradan da selamlarını iletiyor.
Ben, ben yapayım. Selam söyle hepsi Adam Türk. Geldi İdlib sınır Rihani.
Kutlu olsun. Evet, İdlib'den yıllar sonra bu noktaya geldi ve buradaki kutlamalara katıldı. Yıllardır o da hasretti Şam'a. on üç yıldır burada değildi ve bugün kutlamalara katılıyor ve burada da birçoğu Türkiye'ye teşekkürlerini iletiyor. Kamplarda yaşayan siviller bugüne kadar kamplarda hayatlarını sürdürdüler ve orada yaşama tutunmaları için Türkiye çok büyük emekler verdi. Çeşitli yardım kuruluşları orada sivillere yardımlar ulaştırdı ve onları hayatta kalmasını sağladı. Bugün o hayatta kalan siviller burada rejim hükümetinin devrilmesini kutluyor. İşte Suriyeliler vatanlarına, topraklarına kavuşuyor, özgürlüğüne kavuşuyor. Halep'te, Hama'da, Humus'ta, Şam'da kutlamalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Kameraman arkadaşım Mehmet Ali Bağ'da ekranlarınıza bu özel görüntüleri yansıtıyor. Şam merkezdeyiz. Esad'ın terk ettiği Şam'dayız. Rejimin düştüğü Şam'dayız. Savunma hattımız çok güçlü demişti rejim hükümeti. Kesinlikle bu noktaya giremezler demişti. Ancak rejim karşıtı askerler bugün Şam'ın kalbinde kutlama gerçekleştiriyor. Suriyeliler Şam'ın kalbinde kutlamalar gerçekleştiriyor. Binlerce kişi akın akın meydana gelmeye devam ediyor. Çok sayıda sivil var.
Bu noktada Türkçe biliyor musun?
Biliyorum.
Ne söyleyeceksin?
Çok şükür abi. Çok şükür elhamdülillah. Elhamdülillah Esed gitti. İnşallah Esed ay o.
Ha, Esad gitti.
Esed gitti inşallah burada. Suriye hepsi burada. İnşallah. Esed Esed inşallah kesti. Kafa kesti inşallah.
Esad rejimi bitti, sona erdi.
İnşallah.
Siz mutlusunuz, özgürlüğünüze kavuştunuz. Nereden geldin?
Efendim nerede gel? İdlib'e geldi.
İdlib'den.
İdlib'e geldi. Tabii geldi.
Kaç yıldır gelmedin buraya?
Efendim
Buraya kaç senedir gelmedin?
on üç sene ben gelmiyorum burada. Şimdi Esed gitti. Ben burada Sahet Umuyim.
on üç senedir buraya gelmedin.
on üç sene. Tabii.
Şimdi mutlusun.
Çok şükür. Elhamdülillah. Allahu Ekber. Biz Allahu Ekber. Elhamdülillah. Recep Tayyip Erdoğan selam söyle. Recep Erdoğan selam söyle. Tamam.
Aleykümselam.
Ali
Bize iletmiş olalım. Sayın Cumhurbaşkanımıza selamlarını iletmiş olalım ve bu noktada da yoğun kalabalığın olduğunu da ifade edelim. Yoğun kalabalığın olduğunu belirtelim ve neredeyse birçoğu yanımıza gelen, Türkçe bilen, birçoğu da biliyor zaten kamplarda aldıkları eğitimlerden sonra gelip yanımıza Cumhurbaşkanımıza, Sayın Cumhurbaşkanımıza selamlarını iletiyorlar ve buradan da tüm Türkiye'ye, Türk halkına selamlarını iletiyorlar. Biz de onların selamlarını tüm Türkiye'ye iletmiş olalım. Evet, burada Beşar Esad'ın hükümetinin düşmesi kutlanıyor. Yoğun bir kalabalık var. O kalabalığı görüyorsunuz, hala binlerce araç bu noktaya akın akın gelmeye devam ediyor ve şu anda o yoğun araç kuyruğunu da görüyorsunuz. Bazı devlet binalarından hala dumanların yükseldiğini görebiliyorum. Bakın gözyaşlarına boğuluyor. Gözyaşlarına boğulanları görüyorsunuz. Hıçkıra hıçkıra ağlayanları görüyorsunuz. Onlar da mutluluk gözyaşları, hasret kaldıkları, özlem çektikleri günü kutlamaya devam ediyorlar. Sabaha karşı başladılar kutlamalara. Rejimin düşmesini kutluyorlar ve burada rejim karşıtı grupları da büyük bir sevinçle karşıladılar. Çünkü Bu noktada yıllardır hala rejimin zulmü altında yaşayanlar vardı. Onların devlet binalarında çalışmaları yasaktı. Onların özgürce yaşamaları rejim tarafından yasaklanmıştı. Bakın yine gözyaşları sel olmuş akıyor. Birçok kişi ağladığını görüyorum. Onlar özgürce topraklarında, kendi vatanlarında yaşayamıyorlardı. Evlerini terk etmek zorunda kalmışlardı. Kiminin çocuğu hayatını kaybetti, kiminin annesi babası, kiminin eşi. Binlerce çocuk yetim kaldı o saldırılarda. O yetimler büyüdü ve bugün Şam'a kavuştu. Şam'da özgürlük kutlamalarını gerçekleştiriyorlar. Şu anda Suriyelilerin Şam'ın kalbinde gerçekleştirdiği kutlamaları ekranlarınıza getiriyoruz. Belki de bundan dört beş yıl önce, belki de bir yıl önce bunlar, bu anlar yaşanacak denilse hayal derlerdi ama o gerçek oldu bugün. Onlar hayallerine kavuştu. Şam'a geldiler ve Şam'da kutlamaları <laughs> yapıyor, yapıyorlar. on üç yıldır kamplarda yaşamışlardı. Azez'de, İdlib'de, Afrin'de yaşadılar. Orada hayata tutunmaya çalışmışlardı. Ama bugün bu masum insanlar Şam'a geri döndü ve burada kutlamalara katılıyor. Özgürlüklerini kutluyorlar. Her noktadan silah sesleri duyuyoruz. Ama çatışma için değil. Artık kutlama için yükselen silah sesleri bunlar. Rejim hükümetinin sabaha karşı devrildiğinin duyurulmasıyla birlikte aracına atlayan Şam'ın yolunu tuttu ve buraya gelmeye çalıştı. Hala binlerce araç bu noktaya gelmeye çalışıyor. Yolda çok yoğun bir araç trafiği olduğunu belirtelim. Biz çok zor şartlarda bu noktaya ulaştık bu sebeple. Hala buraya akın akın gelmeye devam eden siviller var. Kuzeyden güneye tersine göç başladı. Şu anda Şam merkeze akın akın siviller memleketlerine, evlerine, topraklarına hasret kaldıkları noktalara ulaşmak için yollara düşmüş durumda. Şam meydanında bir araya gelen siviller burada kutlamalar yapıyor. Sadece Şam meydanında değil, Şam'ın caddelerinde, sokaklarında, giriş noktalarında da coşku dolu atmosferin olduğunu ifade edelim ve yoğun da bir kalabalığın olduğunu, katılımın olduğunu da ifade etmemiz gerekir. Toparlayacak olursak Halep'te başladık sabaha karşı yayınlarımıza.
Hama'da yayınımızı gerçekleştirdik. Aynı manzara. Humus'ta yine coşku dolu anlara tanıklık ettik. Şimdi Şam merkezdeyiz kameraman arkadaşım Mehmet Ali Bağ ile birlikte ve burada da coşku dolu tarihi anlara tanıklık etmeye devam ediyoruz. Gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz.
Şam merkezden son gelişmeleri aldık. Tekrar oraya döneceğiz.